Öncelikle selam, videoma hoş geldin. Bu videonun başlığına ne yazdığımda senin bu videoyu tıklamana sebep oldum bilmiyorum. Videonun konusunu şöyle açıklayayım. Az önce bilgisayarda dolaşırken bir klasöre denk geldim. 18 Ocak 2021'de bir KPSS çalışma hevesi gelmiş içime ve KPSS'ye nasıl çalışacağımı size anlatmaya çalışmışım. Kitapları gösterdiğim kısmını kırptım ve 6 dakikalık, 6,5 dakikalık bir şey çıktı. Ham video çıktı. Çok hevesli başlamışım videoya ve tam o video çekmeye başladığım toy zamanlarım falan böyle. Biraz samimi buldum videoyu. Bu yüzden bu girişi ekleyip o videoyu koymak istedim. Bu şekilde umarım videonun bundan sonraki kısmını beğenirsin.
İnekleri suya salayım dedim. Mahalle mahalle dolaştık. Beğendikleri çeşmeye geldik şimdi su içmeye. <laughs> Çok güzel bir söz vardı. Kar yağınca hava yumuşar diye. Az önce aklıma geldi, bir güldüm şöyle. Çok kullanılıyor genelde çünkü. Abi hava çok soğuk ya. Ya kardeşim kar yağsın hava yumuşar. Aynen, çok yumuşak şu an.
Halbuki videoya ne kadar güzel başlamıştık. Ateş yanıyordu, çay içiyordum falan. Sonra birdenbire inekler girdi araya. Şimdi de günlük okumam gereken yerleri okuyacağım. Yeni bir tane kitaba başladım. Onu da göstereyim. Kalbinin Sesini Aç diye. Büyük ihtimalle A101'de görmüşsünüzdür bu kitabı. Çok beğendim. Özellikle Azra Kohen'in Aeden diye okunmuyor. Eden diye bir tane kitabı var. O kitabı okuduysanız çok tanıdık gelecek içinde anlatılanlarla o kitabın arasındaki karakterler, o kitabın içindeki karakterler. Eğer bu kitabı önce okursanız da oradaki karakterlerin ne anlatmak istediğini anlıyorsunuz açıkçası, öyle söyleyeyim. Bana öyle geliyor, belki ben böyle algılıyorum da kitabı okurken. Ama çok sevdim. Fazla da bir sayfası yok. 112 sayfa falan, böyle ince bir kitap. Şimdi bugünlük okumamı bitirdikten sonra başlıkta veya artık kapakta mı nerede görüyorsunuz bilmiyorum. Orada gördüğünüz kısma geçeceğim. Çünkü yavaş yavaş KPSS çalışmaya başlamam lazım. Aslında yavaş yavaş değil, çoktan başlamış olmam lazımdı. Uzun kollu bir kazak giyip geldim. Dediğim gibi KPSS'ye yeniden çalışmak gibi bir karar aldım. Bu çalışma süreci nasıl planlayacağımı, nasıl çalışacağımı da sizinle paylaşmak istedim. Aslında kendim için bir video yapmış oluyorum burada. Çünkü bir türlü başlayamıyorum ve artık başlamam gerektiğinin de farkındayım. Size kullandığım kaynakları ve plan program artık ne varsa onların hepsini göstereceğim birazdan. İnşallah birazdan videonun o kısmına geçeceksiniz. Çünkü dışarıda çok güzel kar yağıyor. O manzaranın videosunu çekmek için kendimi çok zor tutuyorum. Galiba şimdi çekeceğim. Videonun sonuna eklerim artık. Müzikle falan izlersiniz. Çok güzel bir manzara var çünkü. Videoya başlayana kadar ikindi vakti geldi. Şimdi camiye gideceğim önce. Şu yolu göstereyim bir. Neredeyse şöyle, yani yığıntı yapmamış hali dizlerime geliyor. Bir de yığıntı yapan yerler var. Hayvanlara bakarken bağırdım diyorum, yüksek sesle nefes aldığım yer o kısımlardı. Bu izler benim gelirkenki izlerim. 10 dakika içinde yolu tekrar kapatmış bile kar. Kış gelmiyor, kış gelmiyor. Kar yağmadı dedik. Çok güzel oldu. <laughs> Biraz yağış dinsin. Kardan adam falan yapacağım. Yetiştirebilirsem videoya koyarım. Yetiştiremezsem de bir yere koyamam. Sosyal medya hesaplarına paylaşacağım dedim ama onları da kullanmıyorum.
Neyse, paylaşırsam bir bakarsınız. Coğrafya Bükücü diye yazdığınızda görürsünüz hesaplarımda. Akşam güvercinleri şuradan çıkarttım. Diğer taraftan. Hepsini bu tarafa aldım. Soğuktan etkilenmesinler diye. İyi ki almışım çünkü kapıların önü artık yok. Kapanmış bütün. Bakalım. Sakin ol. Yemleri var ama biraz kar girmiş yuvaya. Şuna biraz daha eklemek istiyorum. Çünkü akşamdan sonra bir daha çıkmayacağım. O yüzden önlerinde kalsın yem. Bu akşam editlemem gerekiyor normalde bu videoyu atmak için. Ama daha saat 5 olmasına rağmen daha hiçbir şey yapmadım. Daha videoyu bitirmedim. <laughs> Artık şu kitapları bir gösteririm. Nasıl çalışacağımı bir anlatırım inşallah.